Merhaba sevgili öğrenciler, M S Ü için soru çözümüne devam ediyoruz. İlk sorumuz hücre ile ilgili bir soru. Hücredeki görevi e, şeklinde olan organellerden hangileri prokaryot hücreli canlılarda bulunmaz? Prokaryot hücreli canlılara baktığımızda bunlarda sadece ribozom organeli bulunmaktadır. Ribozom da zarsız bir organeldir ve görevi e, protein sentezi olduğunu söyleyeceğiz. E, şimdi diğer organellere baktığımızda organik monomerlerden A T P sentezleme, bunu yapan organelimiz mitokondri organelidir. Hücre içi sindirimini sağlama lizozom organeli olarak söyleyeceğiz. Tek zarlı bir organeldir. Hücre çeperini oluşturma Golgi'ye ait bir görev olduğunu söyleyeceğiz. Fotosentez yapma ökaryot canlılarda kloroplast çift zarlı olan bir organelin görevi olduğunu söyleyeceğiz. Prokaryot canlılarda bu organellerin hiçbir tanesi de bulunmaz. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olduğunu söyleyeceğiz. Bir sonraki sorumuz canlıların temel bileşenleriyle ilgili bir soru. Bütün karbonhidrat çeşitleri için üç tane özellik verilmiş. Hangileri karbonhidratların tamamında ortak olmadığını soruyor. Karbonhidratlara baktığımızda yapısında karbon, hidrojen, oksijen elementleri bulundurmaktadır. Enerji verici olarak görev yapabildiği gibi bazı türleri yapıcı e, olarak görev yapmaktadırlar. E, ve yapılarındaki şekere göre monosakkarit artı disakkarit ve polisakkarit olmak üzere üçe ayıracağız. E, polisakkaritler sevgili gençler kendi arasında e, depo ve yapısal olan polisakkaritler olmak üzere ayıracağız. Depo olanlar nişasta artı glikojen molekülü olduğunu söylüyoruz. Nişasta bitkisel depo karbonhidrat, glikojen ise bakteriler, arkeler, mantarlar ve hayvanlar aleminde glikozun depo şekli olduğunu söyleyeceğiz. E, yapıya katılan yapısal olan polisakkaritlere baktığımızda selüloz e, bitkilerde hücre çeperinin yapısına katılmaktadır. Yani yapısaldır. E, insanlar tarafından sindirilmiyor ama e, vücudumuz için mukus salgısını arttırdığı için sağlıklıdır, tüketmekte fayda vardır. Kitin, bu da azotlu bir polisakkarittir. E, mantarların hücre çeperinde e, yapıya katılan bir E, polisakkarit çeşidi. Şimdi monosakkaritler karbonhidratların monomerleridir. E, monomer olan e, bu bileşiklerde bir kere glikozit bağı bulunmuyor. Glikozit bağı sevgili gençler kimler için geçerlidir? Disakkaritler ve polisakkaritler için geçerlidir. Enerji verici olma, enerji verici olma özelliğine baktığımızda işte glikoz e, molekülü enerji verici olarak görev yapıyor. Ama bir riboz, bir deoksiriboz e, enerji vermez. Onlar e, nükleik asitlerin A T P'nin yapısına katılan bileşiklerdir. O yüzden enerji verici olma da ortak değildir. Yapısal olarak kullanılma, e, selüloz ve kitin gibi maddeler e, yapısal olarak kullanılırken nişasta ve glikojen gibiler e, depo olarak kullanılır, yapıya katılmazlar. O zaman e, bu üç madde sevgili gençler bütün karbonhidratlar için geçerli değildir. Cevabımız bir, iki, üç olması gerekiyor. Evet, bir sınıflandırma sorusu. Protista alemi ile bitkiler aleminde yer alan bütün canlılarda özelliklerinden hangileri ortak olarak bulunur? Protista alemine baktığımızda ökaryot canlılardan oluştuğunu göreceğiz. Birbirinden böyle biraz alakasız canlıların bulunduğu bir alemdir. E, amip, öglena, paramesyum, algler, cıvık mantarlar ve sporlular yani plazmodium gibi canlılar. Ee, sevgili gençler, bu protista alemindeki canlıların geneli tek hücreli bir yapıya sahip olduğunu söyleyeceğiz. Bitkilere baktığımızda bitkiler de ökaryot hücre yapısına sahiptir ve bitkilerin tamamı çok hücreli bir yapıya sahiptir. E, ve baktığımızda sevgili gençler e, hemen ne diyeceğiz? Ökaryot hücre yapısına sahip olma. Her ikisi için de ortaktır. E, hem protista hem de bütün bitkiler söylüyor. Kloroplast organeli ortak değildir. Sevgili gençler, tam parazit bitkiler var. Tam parazit bitkilerde kloroplast organeli bulunmaz. Bunlar heterotrof beslenen e, bitkiler olarak ifade ediyoruz. Protista aleminde de unutmayalım, alglerde kloroplast bulunuyor. Artı öglena e, kloroplast içermektedir. Geri kalan amip gibi, plazmodium gibileri e, kloroplast organeli içermezler. E, dokusal yapı yine zaten protistaların geneli tek hücrelidir. E, bitkilere baktığımızda e, damarsız tohumsuz bitkiler, herhangi bir doku organ sistem göremiyoruz. Bu da ortak olmadığını söyleyeceğiz. Cevabımız yalnız bir olması gerekiyor. Evet, bir sonraki soru ekoloji ünitesiyle ilgili azot döngüsünün şemasını görüyorsunuz. Yukarıdaki şekilde azot döngüsünde görev alan canlılar numaralandırılmıştır. Buna göre numaralandırılan canlılardan hangileri kemosentez yapabilir?
Şimdi bu azot döngüsüne baktığımızda atmosferde gençler yüzde yetmiş sekiz oranında azot bulunur ama canlılar bunu doğrudan kullanamazlar. E, kullanabilen e, bizim siyanobakteriler artı e, rizobium bakterileri, bunlar azotu doğrudan kullanabilen canlılardır. Siyanobakteri fotosentez yapan ototrof beslenen bir canlıdır. E, Rizobium bakterisi ise sevgili gençler heterotrof beslenmektedir. Ve e, bir numaralı olayda görev alan canlı kesinlikle ama prokaryot olduğunu söyleyeceğiz. Bitki unutmayın azotun bir amonyum halini kullanabilir, bir de e, nitrat halini kullanabilir. Diğer formlarını kullanamıyor. Amonyak nitrite dönüştürülmüş. Bunu yapan canlımız nitrit bakterisi diyeceğiz. Nitrit nitrata e, dönüştürülmüş. Bunu da yapan nitrat bakterileridir. İşte artık nitrat yani N O üç bitkinin azotu kullanabileceği halidir ve bitki artık bunu kullanabilir sevgili gençler. E, dolayısıyla baktığımızda e, nitratın atmosferdeki azota tekrar geri verilmesi var. Şimdi önce şu nitrat bakterileri ve nitrit bakterilerine bakalım. Bunu e, iki ve e, üç ve dört diyelim. üç ve dörtte görev alan canlı kesinlikle prokaryot hücre yapısına sahip bir canlıdır. Aslında biz bu olaya nitrifikasyon adını veriyoruz. üç ve dördü gerçekleştiren canlılar nitrifikasyon olayını gerçekleştiriyor. Gençler unutmayalım, nitrifikasyon bir kemosentez olayıdır. Ve zaten bir canlı kemosentez yapıyorsa kesinlikle prokaryot olduğunu söyleyeceğiz. Bakın nitrifikasyon N H üçün N O ikiye, N O ikinin de N O üçe dönüşmesi olayıdır. E, bunu yapan canlılar prokaryot ve kemosentezdir. Aslında amaçları kendi besinlerini üretmek ama azotun da bu şekilde canlılar tarafından kullanılabilir hale gelmesini sağlamaktadırlar. Bu olay sayesinde topraktaki azot tuzlarının miktarı artar. Şimdi nitrat bitki tarafından kullanılır. O zaman burada yer alan canlı üretici diyeceğiz ama bu tabii ki nasıl üreticidir? Fotosentez yapan bir canlı olduğunu söyleyeceğiz. Nitratın atmosfere tekrar geri verilmesi olayı var. Biz bu olaya da e, denitrifikasyon adını vereceğiz. Denitrifikasyon olayı da aslında bir oksijensiz solunum olayı olduğunu söyleyeceğiz. Burada da yine görev alan bir canlı kesinlikle prokaryot hücre yapısına sahip olduğunu söyleyeceğiz. Ve gençler unutmayalım, e, denitrifikasyon topraktaki azot miktarını azaltırken atmosferdeki azot miktarını artırır e, ve e, burada görev alan canlıların genel, geneli heterotrof besleniyor. Az bir kısmı ototrof fotosentez yapan canlı olabilmektedir.
Bitkisel proteinleri hayvansal protein, işte hayvanlar bitkileri yiyerek vücuduna alır. Hayvanlar, hayvansal protein amonyağa dönüştürülmüş. iki numaralı olayda görev alan canlı saprofit bir canlı diyeceğiz. Saprofit olan bir canlının beslenmesi de unutmuyoruz heterotroftur. Bu bir bakteri olabilir, bir mantar da olabilir. Dolayısıyla iki numaralı olayda görev alan bir canlı prokaryot da olabilir, ökaryot. Soru bizden kimin kemosentez yapabilir olduğunu soruyordu. Burada nitrifikasyon olayı bir kemosentez olayıdır. O zaman üç ve dört yani A şıkkı diyeceğiz arkadaşlar. Hücre bölünmeleriyle devam ediyoruz. Crossing over olayı ile ilgili olarak bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? E, crossing over sevgili gençler, e, homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasındaki gen alışverişidir. Ve her mayozda gerçekleşmeyebilir. Eğer her mayozda gerçekleşirse birbirinden farklı gametlerin meydana gelmesine sebep olur. E, crossing over e, genin yapısını değiştirmez. Sadece kromozomun genleri yer değiştirir. Yani kromozomun yapısı ve gen dizilişi değişir. Bakın değişen kromozomun yapısıdır. Ee, bir homolog kromozomundan öbürüne gen gidiyor. Gen değişmiyor, kromozomun yapısı değişiyor. Dolayısıyla e, kromozomun yapısı ve gen dizilişi değişir diyoruz. Genin yapısı değişmez. O zaman genlerin kromozomlar üzerindeki yerini değiştirir. Bu ifade doğru bir ifadedir. Yeni genlerin oluşmasını sağlar. Hayır, zaten genler var. Genler kromozomlar üzerinde yer değiştirdi. Genlerin yapısını değiştirir. Bu da yanlış bir ifadedir. E, kromozomların yapısı bu şekilde değişmiş oldu arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olması gerekiyor. Soru çözümümüz bu kadar. E, kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.